Evet, Gerger Belediyesi içme su projesi Üçkaya köyü yakınlarında bulunan tesisteyiz şu anda. Fırat'ın üzerinde şu şekilde şişme dubalarla yol yapılmış. Dubanın bittiği yerde dalgıç bırakılacak. Oradan alınan su önce hemen Fırat'ın kıyısında inşa edilen depoya, oradan da Gerger'e pompalanacak ve Gerger içinde de arıtmadan geçildikten sonra hizmete sunulmuş olacak. Her yazın yaşanan su sıkıntıları bu şekilde çözülmüş olacak. Tabii su işleminden ziyade manzara olarak çok güzel bir şey. Fırat'ın üzerinde yürümek. Sizlere şöyle gösterelim manzarayı.
Oğlum. Mustafa.
Vallahi çok güzelmiş ya. Manzara resimlerinde, tatil beldelerinde görmüş olduğumuz birçok manzaraya taş çıkartacak bir manzara. Oldukça uzun bir duba yürüyüş yolu yapılmış. Şu anda neredeyse Fırat'tan yüz elli iki yüz metre kadar içeriye girdik. Eğer bu şekilde hizmet devam ederse, yani su boruları alttan geçerse ve etraf kapanıl-, kapatılırsa burası mükemmel bir ziyaret yeri ve turistik bir bölge de olabilir. Evet, şimdi uca doğru gidelim. Size bir tekrar oradan da bir manzarayı göstereyim. Şu şekilde. Allah göstermesin. <clears throat> Evet, şu an <laughs> kıyıdan bayağı bir uzaklaştık. Evet, şu an tam ucuna kadar geldik. Dalgıç muhtemelen buradan bırakılacak ve buradan artık temiz su çekilecek. Şöyle size manzarayı göstereyim. Tehlikeli bir çekim oldu. Şu kadar yol yürüdük yaklaşık.